Raşit abi zamanın olduğunda bekliyorum abi. Heh, Tavlos. Seninkini ben bir okuyayım. Tavlos'u da okuyacağız demiştik. Ee, Tavlos'un okuyorum. Abi şimdi beş altı ay önce bir kızla yaşıyordum. Instagram'dan böyle sohbet muhabbet okulla alakalı bir sıkıntı oldu. Kıza böyle böyle dedim. Bunu taciz sandılar falan. on kız geldi. Beni mesajları falan müdür. Tavlos öncelikle Türkçeni sikeyim. Gerçekten Türkçeni sikeyim. Tamam mı? Kızla ne konuşuyordun hiçbir fikrim yok. Ya bu ne oğlum? Bu ne yani? Bana, bana da böyle eziyet edilmez ki abi ya. Aynı ülkede yaşayıp anlaşamamak nedir amına koyayım ya. Biri bana bunu anlatsın ya. Aynı dili konuşup nasıl birbirimizi anlayamıyoruz ya. Photoshop'ta açıyorum bak şimdi izleyin. Direkt, direkt amına koyayım mesajın aynısını buraya yapıştıracağım.
Photoshop'ta.
Benim çektiğim acıyı herkes çeksin. Tavlos şöyle yazmış. Abi şimdi beş altı ay önce bir kızla yaşıyordum. Nokta yok, virgül yok. Instagram'dan böyle sohbet. Sohbet bir kere P ile değil B ile. Sohbet, muhabbet, okulla alakalı bir sikinti oldu. Kıza böyle böyle dedim. Mesela orada orayı biz mi dolduracağız boşlukları? Kıza böyle böyle dedim, boşlukları ben doldurayım. Ne dedim mesela? Senin babanın alnından öperim mi dedim. Bilmiyorum mesela. Bunu taciz sandılar. Biz de taciz sanabiliriz. Kıza böyle böyleden kastın ne? Böyle böyle ne demiş olabilirsin? Bunu taciz sandılar. Belki de dedin ki <laughs> seni yok ederim dedin. Ne bileyim. on kız geldi, beni mesajları filan müdür yardımcısına gösterdi. Bu arada yalan hepsi, bundan dolayı okulda şu an sevinmiyorum. Okulda sevinmiyor musun? Genelde insanlar okula gittiğinde sevinmez zaten, üzülür. Sen sevilmiyorum demek istiyorsun herhalde. Ben bunu no ya hoca derdi ya şunu temize çek diye küçükken amına koyayım. Yok mu lan şu mesajı bir temize çekecek birisi. Düzgün okuyalım. Baya böyle böyle benden herkes nefret ediyor. Bu konu hakkında da kendimi toparlayamıyordum. Da bunun...
Adamı masadan kaldırdın oğlum ya.
Adam patladı lan.
Dur gülmeyeceğim dur. Dur gülmeyeceğim. <clears throat>
Oradaki P'ye mi güldün?
Dur dur gülmeyeceğim. Dur. Dur oraya es geçiyorum. Raşit abi iletirsen çok güzel olur. Boş bir zamanda da konuşsak bu konusuyu çok...
<laughs>
Yapma yanarız yapma.
Ya bu canlı yayında suikast düzenlenen adamın hikayesine döndü ya. Konusuyu çok iyi olur. Hem açılırım. Ya ailem de baktı bir şey demedi bir şey olmaz filan o yüzden. Tavlos seninle kesinlikle sesli de konuşmamız lazım. Bak yüzde yüz sesli de konuşmamız lazım. Ben çünkü hiçbir şey anlamadım. Hani şunu söylemen lazım. Sen kıza ne yazdın da millet bunu taciz zannetti? İçinde bulunduğun durumu anladım, sıkıntılı bir durum. Ama kıza ne yazdın? Yani neden bunu taciz zannettiler? Mesajları filan müdür yardımcısına gösterdi. Bu arada yalan hepsi bundan dolayı. Yalan dediğin senin atmadığın mesajları sen atmış gibi mi yaptılar? Abi olur vallahi ama ne zaman? Biz seninle yayından sonra konuşalım. İnsanların da insanlar Türkçeyi unutmasınlar. Türkçe güzel bir dil.
Yani sen ben oh, Sinan çözdü bu arada. Böyle yazdığı için yanlış anlamışlar diyor ya.
Sinan abi
<laughs> Sen belki kıza çok farklı bir şey anlatmak istedin ama yazım yanlışları yüzünden amına koyayım. Anladın değil mi? Belki şey demek istedin. Senin annen çok iyi bir insan demek istedin ama onlar anladılar ki senin kızın annesinde gönlün var anladılar belki de yani, anladın mı?
Hani sen yazdıysa annem böyle böyle diye <laughs> sıkıntı.
<laughs> Anne, annen sen şey yazdıysan eğer anan falan filan. <laughs> Ya burada Eser abine yazdığın gibi yazdıysan işte anana böyle böyle dedim, anan da falan filan dedi.
Az önceki İranlı arkadaşın Türkçesi daha iyi bu arada, söyleyeyim yani.
Vallahi daha iyiydi. <laughs> Vallahi daha iyiydi. Matis'in İngiliz Türkçesi daha iyiydi amına koyayım, harbiden daha iyiydi. <laughs> Anneniz kim? Belki de anneniz kim demek istedin ama <laughs> işte onu mesela yanlış yazdın. Nasıl yapmış olabilirsin onu da? <laughs> Anneniz kim gibi. Tamam, benim düdüklü tencere modumu açtın. Klip aldım dedi, alın. <laughs> Alın, epik bir momenttu. Tavlos sağ olsun, epik bir momenttu. Bu ne? Allah razı olsun ya. Allah razı olsun. Can temize çekmiş, şimdi çözeceğiz arkadaşlar. Yapay zeka.
Temize çekmedim abi.
Yapay... <laughs> Bu paragrafta kaç tane hata vardır hepsini söyler misin demiş Can ChatGPT'ye. Ben bir şeyimi yan tarafa alayım arkadaşlar. Hata neymiş bir hep birlikte okuyalım. Yazım hataları: sohbet yerine sohbet, sikinti yerine sıkıntı, mudur yerine müdür, yardımcısı yerine yardımcısına, konusuyu yerine konuşuyu. O ChatGPT bile anlayamamış bak. O bile anlayamamış. Böyle yerine böyle iki kez, bir yerine bir, su yerine şu, yağ yerine yağ. Türkçe dil bilgisi kurallarına uymama, bununla yerine bununla. <laughs> Oha. on dört hata yapmışsın.
Daha noktalama işaretleri yok.
Totalde noktalama işaretlerine girmeden yani. üç tane satırda tablos. on dört tane hata çıktı kardeşim. Boş zamanlarında boş zamanlarında gel.
Türkçeden sınıfta kaldı.
Ee, biz sana bizim kimdi kimin Türkçesi çok iyi bizim Discord'da? Şöyle bakayım Türkçesi.
Eee, Emir abi.
En çok konuşan kimse onundur ya.
E, dil bilgisi ise
Ben Türkçe konusuna girmiyorum. Yani dil bilgisi falan hadi okey ama ben hala yerine hayla diyorum. İşte keşke yerine çeşke diyorum. Hani ben de böyle çok fazla dilimin dönmediği şey olduğu için ben Türkçesi çok iyi kategorisine kendimi koymuyorum. Şöyle bir baktım bizim Discord'da da kimse parlamadı ya gözümde beyler. Amına koyayım, biz de mi Türkçe bilmiyoruz? Yok mu?
Abi ben gelmek Suriye.
Ha, yok mu kendini ortaya atacak? Benim iyi. Tavlos'a bir özel ders arada sırada. Koridor ha, koridor yerine. Ama onların doğrularını biliyorum Dafinan. Aslında hani yazılı bir şekilde yazacak olsam koridor olduğunu ben de biliyorum. Dil dönmüyor. O aslında farklı bir şey. Dil dönmüyor diye kendimi öldürdüm az önce. Neyse. <clears throat>